on dakika konuşmuş olacak. Ardından da Sayın Süleyman Girgin Bey'e geleceğim. Buyurun Sayın Cesur, süreniz on dakikadır. Ha, affedersiniz bir saniye.
Teşekkür ederim.
Buyurun lütfen.
Evet, teşekkür ederim başkanım. Ee, Sayın Bakan, Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri ve değerli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben çok kısa durumumuzu özetleyip daha sonra dostane olarak, bir meslektaşınız doktor olarak neler yapmak gerekiyor, kendi kaygılarımı ve kendi düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. Ee, durum şu, üzülerek söylüyorum. O E C D ülkelerinde istatistiklere baktığımızda pek çok alanda son sıradan çıkmayı başaramamış ve O E C D ortalamasına e, çok uzak kalmış bir durumdayız. Vereceğimiz sayılarda e, bilinmeli ki en gerideyiz veya sondan ikinciyiz. Ve ortalamayı biz aşağıya çekiyoruz. Örnek verelim. Halk sağlığında çok gerideyiz. Yetişkinlerde diyabet yaygınlığı yüzde on iki, O E C D ortalaması yüzde altı nokta dört. on beş yaş üstü nüfus sigara içme oranı yüzde yirmi altı buçuk, O E C D'de yüzde on sekiz. Birinci basamak sağlık hizmetlerinin kalitesini ölçmek için her yüz bin kişide astıma baktığımızda dört yüz yirmi beş, O E C D ortalaması iki yüz yirmi beş. altmış beş yaş üzerine grip aşısı yapma oranı geçmiş yılları en azından söyleyelim. Bu sene galiba daha düşük ama yüzde yedi, O E C D ortalaması yüzde kırk bir. Ve bir yılda kişi başı doktora gitme sayısı sekiz nokta dokuz, O E C D'de altı nokta sekiz. Şimdi bunlar sadece ufak doneler ama diğer ülkelere kıyasla bizim daha çok sağlık hizmetine, daha çok personele ve harcamaya ihtiyacımız var. Bunlar bunun kanıtı ve koruyucu sağlık önlemlerinde yetersiz kalmışız. Bunları gösteriyor. Kişi başı düşen sağlık harcamamız bin iki yüz yirmi yedi dolar, O E C D ortalaması üç bin dokuz yüz doksan dört dolar. Niye dolar? Çünkü tıbbi ekipmanları, teknoloji, ilaçları dışarıdan dolarla alıyoruz. O nedenle öyle dedim. Şimdi ilaç borçluluğuna bakalım. on bir Mart iki bin on dokuzda dışa bağımlılığımızın yoğun olduğu, özellikle sağlık sektöründeki ilaçta yüzde elli dört, malzemede yüzde seksen iki, cihazda yüzde seksen dört, aşıda yüzde yüze yakın bağımlılığımızın olduğu bir Türkiye'den bahsediyoruz. Sağlık harcamalarının gayri safi milli hasılaya oranı iki bin ikide beş nokta iki siz geldiğinizde bugün dört nokta ikiye düşmüş. O E C D ülkelerine baktığımız zaman en çok düşen ülkeyiz ve ortalama yüzde sekiz nokta sekiz. Sağlık harcamalarının toplam hükümet harcamaları içindeki payı bizde yüzde on, O E C D ortalaması yüzde on beş. Olması gerekenin altında olan bu harcamaların sonuçları da şu şekilde. bin kişiye bir nokta dokuz doktor düşüyor hala. O E C D ortalaması üç buçuk, son sıradayız. bin kişiye iki nokta bir hemşire düşüyor. O E C D ortalaması sekiz nokta sekiz, son sıradayız. yüz bin kişiye eczacı bizde otuz altı, O E C D ortalaması seksen üç, diş doktoru bizde kırk, O E C D elli dokuz nokta üç, doktor başına dört bin yedi yüz altmış beş muayene var. O E C D ortalaması doktor başına iki bin yüz seksen bir muayene ve son olarak hastaneler, bir milyon kişiye düşen hastane sayısı bizde on dokuz, yüz ölçümü ve nüfusu bizimle benzerlik gösteren ülkelerde bu sayı otuz kırk arasında ve bir milyon kişiye düşen bilgisayar tomografi sayısı bizde on beş, O E C D ortalaması yirmi yedi, manyetik rezonans görüntüleyici bizde on bir, O E C D on yedi, bin kişiye düşen hastane yatağı bizde iki nokta sekiz iken O E C D ortalaması dört nokta yedi. Haliyle hastanede kalış süresi de düşüyor. Bizde dört nokta bir ortalama gün, O E C D'de yedi nokta yedi. Tesis ve hastanelerde altmış beş yaş üstü her bin kişi için uzun süreli bakım yatakları sayısı bizde sekiz nokta yedi, O E C D ortalaması kırk yedi nokta iki. Şimdi bunca veriyi niye saydım? Bununla şunu söyleriz biz. on sekiz yıldır ülkeyi siz yönetiyorsunuz. on sekiz yıllık iktidarınız boyunca bütçe yetersiz ve olanı da doğru kullanmadınız. Nerelere kullandık? Biraz da onlardan bahsedeceğim. Bu istatistiklerde yer alan otuz kadar ülkenin hepsinde en gerilerde olmayı başka türlü açıklayamıyorum ben. Ve iki bin yirmi bir bütçesine baktığımız zaman yetmiş yedi milyar altı yüz on beş milyon liralık bütçenin genel bütçenin yüzde beş nokta sekizini oluşturduğunu görüyoruz. Eksiklikleri düzeltmek yönünde miktar artsa da maalesef vizyonu olmayan bir bütçe ortaya konmuş. Şimdi iki bin yirmi bütçesine oranla baktığımızda yüzde otuz iki nominal bir artış var ama on iki, yüzde on ikilik enflasyona hesabı kattığımızda artış yüzde on altıya denk geliyor. Ve şehir hastanelerine bu yıl geçen yıla nazaran ilave altı milyar lira ödeyeceğimizi düşünürsek O E C D standartlarını yakalamak için ve salgınla mücadele etmek için bu bütçenin çok yetersiz olduğunu söyleyebiliriz. Üstelik lira cinsinden bütçedeki artışa rağmen geçen yıla göre dolar oranında da yüzde on yedilik bir azalma söz konusu. Bir de böyle bakmak lazım. Koruyucu sağlık önlemleri için iki bin yirmi bir bütçesinden on dokuz milyar kırk sekiz milyon lira, yani yüzde yirmi dört nokta beşlik bir pay ayrılması öngörülmüş. Sağlık Bakanlığı bütçesi pandemi koşullarına uygun hale getirilmesi oysa ki bu yıl için çok çok elzem, en elzem konumuz. Şimdi bütçe neredeyse şehir hastaneleri için iki bin yirmi birde ödenecek on altı milyar üç yüz doksan iki milyon liraya denk. Yani pandemiyle mücadele vizyonumuz yok ve şehir hastaneleri bakanlığın elini ayağını bağlamış durumda. Ben sizi suçlamıyorum. Genel yapısal bir sorun. Yani size yardımcı olmak adına esasında bunları sayıyorum meslektaşınız olarak. Geçen yıl yüzde on yedi nokta sekizdi şehir hastanelerinin payı. Sonraki yıllarda bu pay daha da çok artacak. Şimdi bakın, Sayıştay tam olarak denetleyemiyor. Ticari sır gerekçesiyle ihaleler, sözleşmeler gösterilmiyor. Ve Sayıştay'ın denetleme görüşünü etkilemeyen otuz yedi bulgusundan yirmi bir tanesi şehir hastaneleriyle alakalı. Hem bütçemize ciddi büyüyen bir delik bu, hem de usulsüzlükler çok fazla demek. E, paralar ve muhasebe usulsüzlükleriyle alakalı konular. Şimdi bu projeler verimsiz diye defalarca uyardık. İdeal verimlilik için iki yüz altı yüz yataklı pek çok küçük hastane yapmak ile vatandaşın sorunlarını çözmek mümkündü. Kiralama hizmet bedelleriyle bütçeyi boyunduruluk altına, geleceği de ipotek altına aldırmamak lazımdı. Bu sizin tabii döneminizde olmadı Sayın Bakanım. Sizin şahsınızda değil bu söylediklerim. Genel olarak söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı yatırım programında genel bütçeyle on tane şehir hastanesi yapımı devlet üstlenmiş. Toplam on milyar yüz dört milyon lira maliyete. Madem bu kadar uygundu bu fiyatlar, niye şirketlere yaptırdığımız on bir hastane için bir yılda aynı miktarda kira ve hizmet bedeli ödemeyi kabul ediyoruz?
Ve soruyoruz, neden İngiltere mahkemeleri bu konuda yetkili kılındı? yüzde yetmiş doluluk garantisi nedir? Yok diyorsanız ki ihaleleri, sözleşmeleri göremiyoruz, nereden bileceğiz olmadığını? E, garanti meselesi mantıken yanlış. Şöyle yanlış. Eğer koruyucu sağlık önlemlerini artırırsanız, garantilerin gerisinde kalıp daha çok garanti bedeli ödemek zorunda kalırsınız. Eğer koruyucu sağlık önlemleri az tutuluyorsa garantiler daha az ödenir. E, bu sefer de tedavi için harcanan masraf artar. Burada ciddi bir çelişki var. Bunun için filozof olmaya gerek yok. Şimdi şehir hastaneleri ülkemizde sağlık alanındaki ihtiyaçları karşılama amacıyla çok iyi niyetle yola çıkılan, ancak bunun yerine sağlık alanında Cumhuriyet tarihi boyunca en fazla bizi boyunduruk altına alan ve memleketi bugün yokluğa mecbur bırakan e, çok önemli israflardan bir tanesi olarak karşımızda, çok üzülerek söylüyorum.